Kardeş ülke Azerbaycan nasıl bağımsızlığını kazandı? Azerbaycan, Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığını kazandı. İşte kısa ve özet bir şekilde bağımsızlık süreci. Sovyet dönemi. bin dokuz yüz yirmide Kızıl Ordu tarafından işgal edilerek Sovyetler Birliği'ne dahil edilen Azerbaycan, bin dokuz yüz yirmi ikide Sovyetler Birliği'nin kurucu cumhuriyetlerinden biri oldu. Bağımsızlık hareketleri. bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında Sovyetler Birliği'ndeki Glasnost, açıklık ve Perestroika, yeniden yapılanma politikaları, Azerbaycan'da da bağımsızlık taleplerini güçlendirdi. bin dokuz yüz doksanda Bakü'de Sovyet yönetimine karşı büyük protestolar yapıldı. Bu protestolar Sovyet askerleri tarafından kanlı bir şekilde bastırıldı. yirmi Ocak olayları. Bağımsızlık ilanı. otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan bir'de Azerbaycan Parlamentosu, ülkenin bağımsızlığını ilan etti. on sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan bir'de Azerbaycan Yüksek Sovyeti, bağımsızlık bildirgesini kabul etti ve yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan bir'de yapılan referandumda halk bağımsızlığa ezici bir çoğunlukla destek verdi. Uluslararası tanınma. Sovyetler Birliği'nin resmi olarak dağılmasının ardından, bin dokuz yüz doksan iki'de Azerbaycan, Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası örgütler tarafından tanındı. Bağımsızlıktan sonra Azerbaycan, bağımsızlığını kazandıktan sonra ekonomik ve siyasi geçiş süreci yaşadı. bin dokuz yüz doksan iki'de Abulfaz Elçibey, bin dokuz yüz doksan üçte ise Haydar Aliyev Cumhurbaşkanı oldu ve ülke, Aliyev'in yönetimi altında istikrar kazandı. Dağlık Karabağ bölgesi konusunda Ermenistan ile yaşanan çatışmalar ve sorunlar, bağımsızlık sonrası dönemde de önemli bir gündem maddesi oldu. Azerbaycan, bugün bağımsız bir devlet olarak varlığını sürdürmekte ve enerji kaynaklarıyla bölgesinde önemli bir rol oynamaktadır.